Herkese selamlar. P H P eğitim setimizin ikinci dersiyle birlikteyiz. Bazı küçük detaylardan bahsedip bu dersi sonlandıracağım. Bakın geçen ders şöyle bir Bootstrap class'ını da kullanarak bir division oluşturmuştuk ve ilk P H P kodumuzu yazmıştık. Ve şunu demiştik. Demiştik ki H T M L, C S S ve JavaScript bilmeden P H P'ye geçmek yanlıştır demiştik. Ha, ben P H P, H T M L, C S S ve JavaScript bilgisi gerek olmadan ben bu kursta öğretirim diyen varsa bu doğru değil arkadaşlar. Sıfırdan web sayfası bu şekilde olmaz. Bunun için H T M L, C S S ve JavaScript bilginizin olması gerekir. Yani bunlara gerek yok. Ben direkt buradan size öğretirim diyenler. Yani bu gerçekçi bir yaklaşım değil. Bunu da bilgisini vereyim ben size. Buradan da dediğimiz gibi Bootstrap'ı kullanacağız. Bootstrap'ın class'larını kullanacağız. Geçen ders şöyle bir şey yapmıştık. Ben hemen şuradan tekrardan şunu birazcık ekranı yeniliyorum. Evet, şuraya yaklaşsın. Şimdi bir tane daha division oluşturacağım. Bakın arkadaşlar, şuradakileri kullanmak zorunda değilsiniz. Ya Bootstrap kullanmak zorunda değilsiniz. Ben daha güzel bir görüntü elde etmek için, yani C S S'le uğraşmamak için bunları kullanıyorum. Bootstrap'ın bu yüzden class'larını kullanıyorum. Bu tamamen size kalmış. Siz şununla ilgileneceksiniz. Şu P H P taglerinin arasındaki kodlara bakacaksınız. Dediğimiz gibi ekrana bir şeyler çıktı almak için echo'yu kullanırız. Burada tırnakları unutmuyoruz. Tırnakların içerisine yazdığımız bunlara string deniliyor yazılım dünyasında. Tabi her çalıştırılabilir P H P kodunun sonunda noktalı virgül bırakmak zorundasınız. Yani bir işlem yapıyorsunuz. Bunlara statement diyorlar İngilizce'de. Her bir statement'ın sonuna noktalı virgül bırakmamız gerekiyor. Hemen bir gözlemleyelim. Gördüğünüz gibi şöyle Bootstrap'ın bir kutusunu aldık. Bir mesaj kutusunu aldık. Mavi. Yani siz bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Siz sadece şuradaki yazıya odaklanmanız yeterli olacaktır. Şöyle yukarıdan da boşluk bırakalım. Evet. Gördüğünüz gibi ekranda çıktı almak istediğimizde echo'yu kullanma, kullanmamız yeterli olacaktır. Peki bir işlemi yapıyoruz ama hangi işlemi yaptığımızı bildirmemiz gerekiyor. Bu durumda ne yapacağız? Hemen şöyle göstereyim. Yorumlarda yararlanacağız. Ne için yorumlara ihtiyacımız var? Çünkü iki yıl sonra döndüğünüzde projenizde o kadar karmaşık kodlar olacak ki ne yaptığınızı kendinize anlatmanız gerekiyor. Ha, hatırlatmanız gerekiyor. Ha, şu işlemi yapmışım demeniz lazım. Ya da bir ekiple çalışıyorsanız bir proje yapıyorsunuz ve ekip var. O ekip üyelerinin sizin ne yaptığınızı anlaması gerekir.
Hemen geliyorum. Şurada bir yorum oluşturuyorum. Bu yorum satırları ekrana yansımaz. Bunu sadece siz gelip okuyabilirsiniz. Bak şuradaki kodun ne işe yaradığını burada bir yorum olarak anlatıyorum. Tabi şuraya yansımaz. Bakın ekrana yansımaz fakat sağ tıklayıp sayfa kaynağını görüntüle dediğimizde mi görün-, görünecek bakalım? Hayır, bakın burada da görünmedi. Niçin? Geçen ders söylediğim gibi P H P, P H P taglerinin arasında yazdığınız hiçbir şey burada görünmez. O sunucuda yorumlanır. H T M L çıktısı olarak döner. Bu da P H P'nin yorumu. Ha, H T M L yorumu olsaydı elbette görünürdü. Şöyle göstereyim size. H T M L yorumunu uygula diyorum. Bakın küçüktür, ünlem, iki tane tire, iki tire ve büyüktür işaretiyle. Şöyle gözlemleyelim. Bakın gördünüz mü? H T M L yorumları görünür. Ancak sunucuda olduğu için P H P yorumlarını gözlemleyemeyiz browser'da. O yüzden tek satırlık yapacaksanız şunu yapabilirsiniz. Ya da tek satır yorum yapacaksanız diyez işaretini de kullanabilirsiniz. Hemen diyez işaretini kullanalım. Görünecek mi? Yine görünmedi. Güzel. Peki birden fazla olduğu zaman ne olacak? Bakın dört, beş, altı satır yaptık. Şöyle şunları bir silelim. Bakın dört tane satırım var. Ben bunu yoruma almak istiyorum. Peki bunu nasıl yapacağım? Bakın geleceğim şurada. Şu yorum şeklini görüyor musunuz? Bakın Taksim, yıldız, yıldız, Taksim. Olay bu şekilde. Yani birden fazla satır yazacaksanız bu şekilde yorum yapabilirsiniz. Şimdi burada hello P H P dedik. Tamam, güzel. Fakat yorumları daha farklı nasıl yapabiliriz? Mesela örnek vereceğim. Bir değişken oluşturacağım. Tam şimdi değişken ne olduğunu bilmiyorsunuz. Sıkıntı yok. Dolar deyip bakın şöyle bir değişken tanımlıyorum. Burada istediğiniz ismi verebilirsiniz. Ben x dedim. Siz istediğiniz ismi verin. Ve bir işlem açacağım. Sakın panik olmayın. Önümüzdeki ders değişkenleri işleyeceğiz. Değişkenler veri depolama yerleridir. Bakın ne yaptım? beş, on beş ve beş ne oldu? yirmi beş oldu. yirmi beş değerini x'in içerisine attım. Bunu bir sepet olarak düşünün. Ve bu sepeti ekrana yazdıracağım. Bakın yirmi beşi yazdırdı. Fakat Ben şuradaki on beşi bakın yoruma alıyorum. Şu şekilde bir yoruma alıyorum. Ve bunu işlemden çıkartmış oluyorum. Bu kod satırı bölümünü çıkarmak istediğimde yorum olarak şu şekilde yorum içerisine aldığımda bakalım ne olacak? Bakın on dedi. Niçin on dedi? Çünkü şurayı artık bir yorum olarak gördü. Ve beş artı beş işlemini gerçekleştirdi. Peki bakın birden fazla satırım var diyelim. Bir echo daha yapacağım. Bakın burada bir string var. Yani bir metin yazdım. Şurada da bir sayısal değerim var. Bakalım nasıl bir şeyler oluştu. Gördüğünüz gibi yan yana oldu. Peki ben bunu bir alt satıra geçirmek isteseydim ne yapacaktım? Bakın şurada noktayla echo'da bakın bir değişkenle bir metini birleştiriyorum. Ve diyorum ki artık H T M L kodları kullanacağım. Bir alt satıra in. Bu neydi İngilizce'de? Break'ti, kırmak. Yani satırı kır diyorum. Mola vermek anlamına da geliyor da İngilizce'de birçok anlamı var break'in. Diyorum ki bir alt satıra in. Bakın ondan sonra bir alt satıra indi, gördünüz mü? Bir alt satıra inmek istemiyorsanız ve sadece bir boşluk olsun istiyorsanız gördüğünüz gibi ondan sonra bir boşluk bıraktı ve metni yaz. Burada nokta operatörü bir çift tırnak içerisinde yazılmış herhangi bir metin ile burada yine burada da bir metin olabilirdi. Bu metinleri birleştirmeye yarıyor ya da değişken varsa değişkeni birleştiriyor. Bakın iki tane metni de birleştirmiş olduk. Yani sadece değişkenle metini değil, her türlü birleştirme işlemini noktayla yapıyorsunuz P H P dilinde. Burada alt alta yaptığınızda ise break ile bir alt satıra indirebilirsiniz. Bu da önemli. Şimdi burada asıl göstermek istediğim şey ne? Burada şunu bilmeniz gerekiyor. P H P'de anahtar kelimeler dediğimiz echo gibi, ki önümüzdeki derslerde birçok anahtar kelimeyi göstereceğim size. Echo gibi anahtar kelimelerimiz var. Bu anahtar kelimeler, bakın büyük harf küçük harf duyarlılığı yok. Bakın şurayı komple büyük yazacağım. Echo diyeceğim. Bakalım bir sıkıntı çıkaracak mı bana? Herhangi bir sıkıntı yok. Peki şuna bir şurada sadece E'yi büyük yazayım ve H'yi büyük yapayım. Bakalım büyük harf küçük harf duyarlılığı var mı? Bakın o da çalıştı. Yani anlayacağınız anahtar kelimelerde büyük harf küçük harf duyarlılığı yok. P H P'de yok. Ancak benim size önerim ne? Kesinlikle küçük harflerle yazın.
Bakın bir standardınız olsun. Kodlar düzgün olsun. Yani bu kısma önem verin. Hepsini küçük harfle yazmanızı öneririm. Fakat dediğim gibi bunlarda büyük harf küçük harf duyarlılığı yok. Peki neyde küçük harf büyük harf duyarlılığı var? Buradaki değişkenlerde var ama. Bakın değişkenler farklı. Örneğin renk diye bir değişkenimiz olsun. Ne olsun? Mavi olsun. Mesela blue dedim. Bakın mavi rengini şuradaki blue metnini getirip şuradaki color'ın içerisine attım. Hemen şöyle bir gözlemleyin. Bakın evimizin rengi şurada değişkeninle birleştirdim. Değişken neydi? Şurada Türkçe yapalım neyse. Tamam. Mavi diyelim. Bakın hello P H P evimizin rengi mavi. Hatta şöyle yapalım. Biz şunu silelim. Şurada bir boşluk bırakalım. Evet, evimizin rengi mavi. Bakın. Güzel. Peki burada büyük harf küçük harfe dikkat etmeseydik ne olacaktı? Bakın hemen hatayı yedik. Ne diyor? Bakın tanımsız değişken diyor. Undefined variable. Gördünüz mü? Tanımsız bir değişken kullandın dedi. Sen diyor ki burada C'si büyük color diye bir şey yaptın ama burada küçük harf var yani bu yok. Anlamıyor. Anladınız mı? Yani hepsini büyük de yapsanız bakın color yine P H P için tanımsız. Evimizin rengi dedi. Bakın yazdırmadı. Şurada uyarı mesajımızı da verdi. Dedik sen burada bir sıkıntı yaptın diyor. Tamam mı? Yani burası mecbur. Değişken rengi şurada değişken ismi neyse harf büyük küçüklüğüne uymak zorundasınız. Evet. Bu da bir uyarı olarak aklınızda bulunsun. Evet, burada küçük şeylerden bahsettik. Önümüzdeki ders değişkenler nedir? Değişkenler nasıl kullanılır? Ondan bahsedeceğim. Görüşmek üzere.